Borç. Nice güçlü insanı dize getiren, nice zengini fakirleştiren, nice yüzü solgunlaştıran ve geceleri uykusuz bırakan ağır bir yük. Kalbin derinliklerine çöreklenen, insanın ruhunu daraltan, huzurunu söndüren, evine girince neşeyi dışarı atan görünmez bir zincir. Kimi zaman bir kredi borcu, kimi zaman bir dosttan alınmış emanet para, kimi zaman bir vergi borcu. Ne olursa olsun, borcun adı değse de yükü hep aynı. Yürek yorar, nefes daraltır, aklı karıştırır. Çünkü borç sadece maddi değil, aynı zamanda manevi bir sınavdır. Borç içinde kıvranan nice kul vardır ki Allah'a ellerini kaldırıp "Ya Rabbi, bu yükü ancak sen kaldırabilirsin" diye dua eder. Ama çoğu zaman bu dua sessiz kalır. Çünkü insanlar sadece kelimeleri tekrar ederek Allah'a seslenebileceklerini zanneder. Oysa Rabbimizin işittiği dua sadece dilden değil, kalpten, samimiyetten, pişmanlıktan, teslimiyetten beslenir. İşte bu noktada asırlardır ümmeti rahatlatan, kapalı kapıları açan, en umutsuz anlarda rahmetin inmeye başladığı iki mucizevi zikir devreye girer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçtan en çok Allah'a sığınan kişiydi. Evet, bir peygamberdi ama borcun insanda neleri çökerttiğini, nasıl utandırdığını, nasıl bir acizliğe düşürdüğünü ümmetinden biliyordu. Bu yüzden ümmetine sadece dua öğretmedi. Aynı zamanda borçtan kurtulmak için ne yapılması gerektiğini, hangi zikrin Allah katında borçları silecek kadar kıymetli olduğunu da öğretti. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anhu peygamberimize gelerek dedi ki, "Ya Resulallah, borç içindeyim. Ne yapsam da bu sıkıntıdan kurtulsam?" Efendimiz ona ne bir servet ne bir kazanç kapısı sundu. Sadece şu cümleyi söyledi. Ey Ali, şöyle dua et. Allah'ım, haramdan koruyacak kadar helalini bana yeterli kıl ve lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Bu dua, İslam tarihinde binlerce sahabenin, yüz binlerce Allah dostunun ve milyonlarca müminin dilinden düşmeyen bir kurtuluş duası haline geldi. İlk bakışta kısa ve sade gibi görünen bu dua aslında içinde bir ömürlük teslimiyet taşıyor. Çünkü burada Allah'tan helali istemek sadece para kazanmak değil, aynı zamanda kazancının Allah'ın rızasına uygun olmasını dilemektir. Haramdan korunmak maddi borçlardan daha önce gelen manevi bir temizliktir. Çünkü haramla gelen para borç kapatmaz. Sadece o borcun yüküne bir de ahiret hesabını ekler. Yani aslında bu dua borçtan kurtulmak için Allah'tan sadece para değil, temiz para istemeyi öğretiyor.
Ardından gelen cümle ise kalbin derinliklerine dokunur. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Bu öyle bir yakarıştır ki sadece borçtan değil, insanlara boyun eğmekten, onlara mahcup olmaktan, onlardan medet ummaktan kurtulmayı ister. Çünkü asıl özgürlük Allah'ın kapısında dilenip kulların kapısında boyun eğmemektir. Bu zikir sadece borçtan kurtulmayı değil, aynı zamanda kulun izzetini, haysiyetini ve vakarını korumasını sağlar. İnsan borçlu olduğunda çoğu zaman utanır, sıkılır, içe kapanır. Oysa bu dua insanın yeniden başını dik tutmasını, Allah'a karşı eğilip insanlara karşı dimdik durmasını sağlar. Çünkü burada Rabbine sığınıyorsun, ondan istiyorsun, ona yöneliyorsun. İşte bu teslimiyet hali gökleri harekete geçiren bir duadır. Çünkü Allah samimiyetle yapılan hiçbir duayı karşılıksız bırakmaz. Kur'an'da Allah şöyle buyurur. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Onu umadığı yerden rızıklandırır. Talak suresi ikinci ve üçüncü ayet. İşte bu ayet zikirle borçtan kurtuluşun açık bir ispatıdır. Allah'a sığınan bir kul kendi çabasıyla çözüm bulamayacak gibi göründüğü bir anda hiç beklemediği bir yerden bir çıkış kapısı bulur. Belki bir ödeme kolaylığı, belki bir borcun silinmesi, belki umulmadık bir destek. Ama net olan şudur ki Allah kulunu çaresiz bırakmaz. Hele ki Allah'ın ismini diline dolayan, kalbine ona ait duygularla dolan bir kul varsa ona rahmeti daha da hızlı iner. Borç yalnızca para değildir. Borç aynı zamanda bir ruh halidir. İnsan borçluyken özgüvenini yitirir, kendine olan inancını kaybeder. İçten içe tükenmişlik yaşar. İşte bu iki zikir sadece maddi borçları değil, kalpteki baskıyı, zihindeki yorgunluğu, ruhun yorgun düşmesini de onarır. Çünkü Allah'ın adını anmak kalpleri ferahlatır. Nitekim Kur'an'da şöyle buyurulur. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd suresi yirmi sekiz. Sen bu iki zikri sadece borçtan kurtulmak için değil, aynı zamanda kalbini iyileştirmek, ruhunu beslemek, hayatını berraklaştırmak için de söylemelisin. Çünkü Allah ismi anıldığında kulunun üzerindeki yükleri hafifletir, karanlığı aydınlatır, umutsuzluğu umutla değiştirir.
Bu öyle bir duadır ki sadece bugünü değil geleceğini de aydınlatır. Zikrin gücü sadece kelimelerde değil, onun arkasındaki teslimiyette, inançta, sadakatte saklıdır. İnsan dilini oynatırken kalbini çalıştırmazsa o zikir bir alışkanlıktan ibaret kalır. Oysa gerçek zikir insanın ruhunu harekete geçirir. İşte bu yüzden borç gibi insanı en derinden sarsan bir meselede zikir sadece çözüm değil, aynı zamanda bir diriliştir. Ve o dirilişi sağlayacak ikinci büyük zikir ise Kur'an'ın en derin ayetlerinden birinde gizlidir. Bu ayet Allah Teala'nın mutlak kudretini anlatır. Onun dilediğine mal, mülk, izzet verdiğini, dilediğinden de her şeyi alabileceğini bildirir. De ki, ey mülkün sahibi Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin. Mülkü dilediğinden alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Hayır, yalnızca senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Ali İmran Suresi yirmi altıncı ayet. Bu ayet sadece bir dua değil, aynı zamanda bir hakikatin ilanıdır. Bu ayeti her sabah ve akşam diline dolayan bir kul aslında hayatının dizginlerini Allah'ın eline teslim ettiğini ilan eder. Malı veren O'dur, alan O'dur. Yani borcu başımıza getiren O'dur. Ama sabredersek ve O'na dönersek borçtan kurtaran da yalnızca O'dur. Bu ayette dikkat çeken en büyük hakikat Allah'ın kudretidir. Borcun seni ezdiği, imkansızlıkların seni çevrelediği, çıkış yollarının kapandığı bir anda bu ayeti tekrar ettiğinde aslında şunu söylüyorsun. Ya Rabbi, ben acizim ama sen kudret sahibisin. Benim çözemediğim bu düğümü ancak sen çözebilirsin. Ve Allah'ın kudretine sığınan bir kul, imkansızın mümkün hale geldiğini, görülmeyen kapıların açıldığını kendi gözleriyle görür. Çünkü Allah kulunun acziyetini sever. İnsan güçlü olduğunu düşündüğü sürece Allah'a tam teslim olamaz. Ama elinden hiçbir şey gelmediğinde, çaresizliğini fark ettiğinde, artık tüm güvencelerini yitirip sadece Allah'a yöneldiğinde işte o zaman rahmet kapısı aralanır. Çünkü Allah Teala'nın rahmeti en çaresiz anlarda iner. Bu yüzden borç her ne kadar ağır bir yük olsa da aynı zamanda bir fırsattır. Kulun Rabbine yönelmesi için bir vesile, samimiyetle, zikirle arınması için bir çağrıdır. Hertz. Ebu Hureyre anlatıyor. Bir gün Resulullah'ın huzurundaydım. Üzgün ve mahzun bir adam geldi. Dedi ki, ey Allah'ın Resulü, gece gündüz çalışıyorum ama borçlarım artıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Resulullah tebessüm etti. Ona şu duayı öğretti.
Allah'ım, sana sığınıyorum gamdan ve kederden, acizlikten ve tembellikten, korkaklıktan ve cimrilikten, borç yükü altında ezilmekten ve insanların bana üstünlük kurmasından. Bu dua borcun sadece maddi değil, aynı zamanda psikolojik bir sorun olduğunu da açıkça ortaya koyar. Borç insanın zihnini karıştırır, gelecekle ilgili kaygılarla doldurur, onu karamsarlığa ve tembelliğe iter. Borçlu insan sadece alacaklısından değil, toplumdan da kaçar hale gelir. Bu sebeple Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçtan kurtulmak için sadece bir ödeme planı değil, ruhsal bir iyileşme süreci de önerir. Zikir ve dua işte bu yüzden sadece Allah'tan yardım istemek değil, aynı zamanda insanın kendisini yeniden inşa etmesidir. Zikir kul ile Allah arasında gizli bir bağdır. Ne melekler bilir o anı, ne insanlar duyar. Ama o bağ kurulduğunda gökler sessizce harekete geçer. Kainatta hiçbir şey sebepsiz değildir. Dualar bir zaman sonra yağmura dönüşür. Zikirler kalpte bir güven oluşturur ve insan içinde oluşan bu güven sayesinde borcunu ödemese bile ruhen ferahlar. İşte asıl zenginlik budur. Unutma, Allah bir kuluna borç verdiyse ona bununla sınav ediyor demektir. Belki de senden sabır istiyor. Belki biraz daha samimiyet. Belki biraz daha teslimiyet. Borç aynı zamanda kulun nereye yaslandığını gösteren bir aynadır. Sen o borcu ödemek için sadece çalışıyor ama Allah'tan hiç istemiyorsan belki de duanın eksikliği yüzünden hala sıkıntıdasın. Ama şimdi bu iki zikirle hem çalışarak, hem dua ederek, hem tevekkül ederek, hem teslim olarak Allah'a doğru yürüyebilirsin. Zikirlerin her biri borcun altına sıkışmış bir kalbin kurtuluş reçetesidir. Sadece ezberleme değil, inanarak tekrar etme meselesidir. Çünkü Allah sadece söylenen sözü değil, onunla birlikte atılan içli bir kalp atışını da işitir. Bu yüzden bu zikirleri hayatına alırken sadece dudaklarını değil, kalbini de çalıştır. O zaman göreceksin ki Allah senin için hiç ummadığın bir yerden yardım gönderecek, hiç düşünmediğin bir yerden kapılar açacak ve sen ben nasıl oldu da buradan çıktım diye hayret edeceksin. Zikir sadece Allah'ın ismini tekrar etmek değildir.
Zikir bir haldir, bir halet-i ruhiyedir. Bir insan zikre başladığında aslında kendi iç yolculuğuna da başlar ve bu yolculukta kalbinin en kuytu köşelerine dokunur. Korkularına, kaygılarına, borçlarına, kırılmış hayallerine, bitkin düşmüş umutlarına. Zikir o karanlıkların içinde bir kandil yakar. O kandilin adı bazen Ya Allah olur, bazen Hasbi Allah, bazen de Ya Ani eynini bikrik ammen sivak. Yani ey zenginlik sahibi Allah'ım, beni senin lütfunla senden başkasına muhtaç olmaktan kurtar. Çünkü insan bazen paradan önce umuda, bazen borçtan önce huzura muhtaç olur. Nice insan vardır ki cebinde binlerce lirası vardır ama ruhu iflas etmiştir. Nice insan vardır ki borç içindedir ama sabah gözünü Rabbine olan güvenle açar. İşte gerçek zenginlik budur. Gerçek ferahlık Allah'la kurulan o görünmez bağdadır. Ve borç gibi dünyaya ait bir dert bile Allah'la yaşandığında ahirete açılan bir rahmete dönüşür. Bu yüzden zikri sadece ağızla değil, gönülle yap. Bir köşeye çekil, kalabalıklardan uzaklaş. Telefonunu sessize al. Kalbini sadece Allah'a yönelt ve de ki, Allah'ım, helalinden bana yeterince ver. Haramdan koru ve beni lütfunla senden başkasına muhtaç etme. Sonra tekrar et. Allah'ım, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülk verirsin. Dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz kılar. Dilediğini zelil edersin. Hayır ancak senin elindedir. Sen her şeye kadirsin. Bu iki zikri sabah ve akşam içinden geldiği gibi bazen ağlayarak, bazen susarak, bazen titreyerek söyle. Ve unutma, Allah kulunun ona sığındığı anları en kıymetli zamanlar olarak kaydeder. Belki borcun hemen ödenmez. Belki süreç uzun sürer. Ama bil ki o zikrin sana kazandırdığı sabır, metanet ve güven duygusu hayatındaki her borçtan daha değerlidir. Zikirle güçlen, dua ile diril, tevekkülle yürü. Allah borçlarını silebilir. Çünkü o rahmetiyle gazabını örten, kulunun yükünü hafifleten, umudu tükenmiş bir yüreğe bile yeniden hayat üfleyendir. Belki bugün hala borçluyum diyorsun. Ama yarın sabah kalktığında Allah'ın kapından gelen bir kolaylıkla gözlerin dolacak. Yeter ki sen Allah'a gerçekten yönel. Çünkü borcun varsa Rabbine anlat. O zaten biliyor ama senin onu hatırlamanı, ona yönelmeni, ondan istemeni bekliyor. Unutma, bir kul Allah'a samimiyetle yöneldiğinde gökyüzü dua defterini açar ve o deftere senin adın yazıldığında artık imkansız diye bir şey kalmaz.